Merhaba değerli takipçiler, ben gazeteci Bilal Özcan'ın yardımcısı Tuğçe Turap. Öncelikle bir önceki videomu mutlaka ama mutlaka izleyin. Çünkü Prenses Diana ile ilgili, Prens Harry ve Meghan ile ilgili çok önemli, çok çarpıcı açıklamaların olduğu ve çok ilginç detayların olduğu bir video oldu. İlk defa bu tarz bir video çektim ve bence izlerken gerçekten çok şaşıracaksınız. Bugün de HanKer ile ilgili bir video çekmeye karar verdim. Her zamanki gibi monotona bağladık bu anlamda. Videomu izlerken lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Öncelikle Hande Erçel'le başlamak istiyorum. Hande Erçel'in biliyorsunuz Sen Çal Kapımı dizisinde bir sahnesi vardı ve o sahnede dublör kullandı. Hatta dublör de o sahneyi hikayesinde paylaşmış. Baktığımız zaman çok belli olmuyor tabii ki dublör kullandı ama tahmin ediyorsunuz. Çünkü zaten havalar da soğuk ve o sahnede daha tecrübeli bir dublörün kullanılması tabii ki doğru olan bir karar olmuş. Şimdi o sahneye baktığımız zaman aslında Selin'in o sahnede kayıtsız kaldığını da görüyoruz. Olaylara karşı kayıtsız kaldığını. Tabii ki bu da diziyi izleyenleri, fanları da daha çok Selin karakterine karşı aslında dolduran bir sahne. Keşke o sahneyi o şekilde yapmasaydılar diye düşündüm açıkçası. Çünkü oralı olmaması da tabii ki dikkat çeken bir durumdu. Diziyle alakalı olarak da hazır aklıma gelmişken bence Selin ve Deniz'i bir araya getirip Eda ve Serkan'ı da artık bir araya getirip şu döngüyü uzatmamanız. Her çektiğim videoda bunu söylüyorum çünkü fanlar yoğun bir şekilde izliyor. Belki benim bu söylediklerim yapımcılara, senaristlere ulaşabilir. Çok uzattınız. Artık rica ediyorum uzatmayın. Bir de bir haber sitesinde çok inandırıcı gelmedi o bana ama 2-3 hafta sonra dizinin final yapacağına dair iddialar var. Ben bu konuyla ilgili görüşlerimi de daha önceden sizlere söyledim. Sefir'in Kızı dizisi uzun zamandır Sen Çal Kapımı dizisinden daha kötü reytingler alarak yoluna devam ediyor ve onlar Mayıs'ın ikinci haftası final yapacağı iddia ediliyor. Yani hala devam ediyorlar. Çünkü yurt dışına satılması planlanıyor. Sen Çal Kapımı dizisi de zaten yurt dışına satıldı. Şimdi o Mayıs'ın ikinci haftasında yaptığını farz edersem Mayıs'ın ikinci haftasından önce ben Sen Çal Kapımı'nın final yapacağını düşünmüyorum mantıken. Bakalım ne olacak göreceğiz. Zaten 2-3 hafta sonra final yapsaydı bu mutlaka basına yansırdı. O nedenle bu haberi şu anlamda doğru bulamıyorum değerli takipçiler. Kerem Bürsin ve Hande Erçel cephesindeki gelişmelere bakarsak aslında onların da bence bir anlamda strateji değiştirmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Neden derseniz önce yaptıkları canlı yayınlar yani live'lar, birlikte paylaştıkları fotoğraflar falan izleyiciyi daha çok kamçılıyordu. Ben onların değişik bir strateji uygulamasını bekliyorum şu saatten sonra. Mesela birbirleriyle fotoğraf paylaşıp ana sayfalarında post olarak yani. Kerem de Hande de. Yani izleyiciyi bir nevi diziye çekmeleri gerekiyor. Ama bakıyorsunuz sayfaları boş. Hikayeler eskisine oranla daha boş. Canlı yayınlar yapılmıyor.
Yani dizi tanıtımını yapmanız gerekiyor ki izlensin. Bu da birazcık başrollere düşüyor. Bu anlamda onlarda bir eksiklik görüyorum değerli takipçiler. Bir de dün bana gelen sorularla devam edeceğim ama daha önemli gelişmeler var mı diye tekrar bir kontrol ediyorum. Sabah bütün zamanımı buna ayırdım. Hande ve Kerem'le ilgili olarak en sonki gelişmeler neler diye. Ve baktım, şimdi önemli olan dediğim gibi iki haber vardı. Onları size sundum. Kerem Bürsin'in hala şu haberi gündemde dönüyor. Kerem Bürsin'le ilgili olarak gerçek ortaya çıktı diye. Nedir o gerçek? Dün sizlere bahsetmiştim. Kerem Bürsin eğer oyuncu olmasaydı marangoz olacakmış diye ve ben bu anlamda fikrimi sizlere beyan etmiştim. Bana göre Kerem Bürsin oyuncu olmasaydı da, yani kendi denemeseydi de marangoz bana göre olmazdı. Çünkü onun bence kanında oyuncu olmak, ünlü olmak vardı. Bir şekilde keşfedilir demiştim. Şimdi gelelim dün çektiğim videolara. Öncelikle dün çektiğim videolara güzel ilgiler olmuş. Hem Serenay Sarıkaya ile ilgili çektiğim videoya, hem Kerem Bürsin ile ilgili olan videoya, ikisi de gayet güzel izlenmiş. Öncelikle sizlere teşekkür ederim. Peki bana neler sormuşsunuz? Onlarla devam edelim. Hatta ne yorumlar yapmışsınız? Yani bu kadar Pırıl'ın, Ayfer'in göz önüne çıkmasını ben demiş doğru bulmuyorum ve bir an önce senaryo toparlanır ve Serkan Deniz'e herhalde Eda'yı bırakmasını, artık Eda'yla uğraşmamasını söyler anlamında bir şey kullanmış galiba. Doğru anladıysam. Arzu Özdemir, özetini dahi izliyorum, inşallah final yapmaz demiş. Dün aslında, pardon, cumartesi akşamı yayınlanan diziye baktığımız zaman genel olarak diğer haftalara göre daha çok beğenmişsiniz. Zaten reytingde de birazcık total hariç AB grubunda 7'den 6'ya yükselmiş. Demek ki biraz beğenmişsiniz. Demek ki birazcık daha toparlasalar, bu Eda ve Serkan arasındaki bu uzaklığı birazcık daha böyle yapsalar. Ne bileyim Hande ve Kerem daha çok postlarda birbirlerini paylaşsalar, daha çok canlı yayın yapıp birazcık diziye yöneltseler, yönlendirseler demek ki olaylar düzelecek. Hanker Edser, ben dün 73 tweet attım, sonra hesap kilitlendi. Bıraktım, normalde 100 tweet atmayı düşünüyordum. Bu söyleme amacı şu. Hande ve Kerem'le ilgili olarak Sen Çal Kapımı hashtagini üstlere çıkarıyorsunuz ve sosyal medyada konuşulan en iyi dizi oluyor. Ama sosyal medyada en çok konuşulan çifte bakıyoruz. Hande ve Kerem yok. Neden? Sen Çal Kapımı hashtagine çok yükleniyorsunuz ama oraya Edser, Hanker, Hande Erçel, Kerem Bürsin hashtag'i koymazsanız sadece dizi en çok konuşulur. Ben de bunun altını çizmiştim. Evet, yorumlarınıza devam ediyorum. Öncelikle yalan haber yapmadığınız için teşekkürler. Çünkü gerçekten yalan haber yapan çok site var demişler. Ben yalan haber yapmak istesem öyle bir haber başlıkları, öyle bir içerikleri anlatırım ki size. Dersiniz ki gerçekten öyle mi oldu? Ama bunu yapmak izleyiciyi, takipçiyi, hayranları, fanları hepsini kandırmak demek ki bu bizim tarzımız değil. Ne Bilal Bey ne ben hiçbir zaman böyle emeller peşinde koşmadık değerli takipçiler. Zeynep Kırmızı kullanıcı adı, bence açıklayacaklar, hiç beklemezler. İnşallah gülen yüzleri hep gülsün demiş. Bakalım.
Azize Güneş, Tuğçe abla reytingleri merak ediyorum. Çok sağ ol. Reytingleri ayrıntılı bir şekilde öğrenmek istiyorsanız dünkü çektiğim Kerem Bürsin'in Aşkı Reddetti ama videosunu izleyebilirsiniz. Orada detaylı bir şekilde Total'i ve AB grubunu paylaştım. Total'de ilk ona giremedi. AB grubunda da 7. oldu. Bilmeyenler için tekrar hatırlatmak isteyeyim ama kim birinci, ikinci oldu derseniz o videoyu tekrar bir şekilde izleyebilirsiniz değerli takipçiler. Şimdi sezon finali çok iyi olur yorumunda bulunuyorsunuz. Bunu ısrarla yazıyorsunuz ama bence sezon finali olsa da o süreç emin olun diziyi daha kötü bir hale getirecek. Bu nedenle tadında bırakmaları bana göre daha mantıklı. Dijital platformda farklı senaristlerle ilerlemelerini ben daha mantıklı buluyorum. Hatta bence şu an Mart ayındayız. Nisan ayında farklı bir dergide onları dergi çekiminde görmek isterim değerli takipçiler. Şimdi Fatma Taştekin, Tuğçe Hanım, Sen Çal Kapımı dizisi reytingleri bence gayet güzel ve senaryo biraz daha güzelleşirse reytingler toparlar. Öncelikle reyting çok iyi değil. Olumlu düşünmenizi anlıyorum. Çok kötü de değil. Fena değil. Senaryo güzelleşirse evet toparlayabilir. Bu fikrinize katılıyorum. Final olmasın ama konu gerçek hayata uyusun. Bölümlerdeki konukluk çok fazla. Yani şöyle söylemeye çalışıyorlar. Eda ve Serkan'ı birazcık kenara attılar. Diğer yan roller ise birazcık öne çıktı. Bu aslında romantik komedi dışındaki tüm dizilerde yapılan hataların başına geliyor. Bu hatayı yaparsanız izleyici zaten aslında bir nevi başroller için izliyor. Başrollerin aşkını, romantikliğini, işte komikliğini ya da yaşadıkları her neyse onları daha çok izlemek istiyor. Tabii ki yan rollerde koyabilirsiniz ama bunu abartırsanız bakın izleyici tepkisini bu şekilde dile getirir değerli takipçiler. Dün Serenay Sarıkaya ile ilgili de video çektim. O videoyu çekmemin sebebini birazcık açıklayacağım. Onu da izlemeyenler varsa mutlaka izlesin. Dün Serenay Sarıkaya ile ilgili olarak aslında magazin gündemini sağlayan konulara nokta koymak istedim ve koyduğumu düşünüyorum. Gelen tepkiler de güzel. Birbirinizi kırmayın dedim fanlara. Çünkü bizim bu kanalımızı şu an Hanker fanları daha çok takip ediyor. Serenay Sarıkaya fanlarına göre. Çünkü Hanker videoları çekiyoruz her gün. Ve onlardan ricam lütfen Serenay Sarıkaya fanlarını üzmeyin. Tekrar hatırlatayım. Konu neydi? Konu Serenay Sarıkaya'nın paylaşımlarının Cem Yılmaz'a mı ait olduğu, yoksa Kerem Bürsin'e mi ait olduğu, yoksa konu daha farklı olduğu mu? Ben bu konuda görüşlerimi size şöyle iletmiştim. Herkes farklı görüşlerde bulunuyor ama bana göre Serenay Sarıkaya hiçbir zaman eski sevgililerine tekrar geri dönmedi. Yani eski sevgilileriyle tekrar bir beraberlik yaşamadı. Bittiyse bitti ve yoluna devam etti. Bunu gördüğümü söyledim ama Serenay Sarıkaya'nın farkında olarak veya olmayarak Kerem Bürsin'i birazcık hedef gösteren paylaşımlar yaptığının altını çizdim. Çünkü Bir sweatshirt giyiyor. O sweatshirt Kerem Bürsin'in daha önce giydiği ve beraber olduğu zamanlarda giydiği bir sweatshirt. Fanlar bunu buluyor. Sonra belli bir süre geçiyor. Yine Kerem Bürsin'i hatırlatacak 2015 yılına ait bir şarkı paylaşıyor. Bu şarkı o zamanlar çekmeyi düşündükleri, çekileceği iddia edilen, gündeme aynı şekilde haber olan Günaydın Sevgilim dizisiyle alakalı olduğu söylenen bir şarkıydı ve Kerem Bürsin de çekecekti. O şarkıyı çok alakasız olan bir günde paylaşıyor. Yani neden bunu paylaştım tam anlayamıyorsunuz. Sözlerle Cem Yılmaz'ı mı hedef gösteriyor yoksa sözlerle Kerem Bürsin'i mi hatırlatıyor diye çok fazla yorumlar yapıldı ve süsledi. Ben de bu konuyla ilgili olarak Serenay Sarıkaya'nın yılbaşında yaptığı bir paylaşım hatırlattım. Yani bu yıldan ders çıkardım. Bence o ders çıkardım aslında Cem Yılmaz'a ait olan bir şeydi. Cem Yılmaz'dan ders çıkardım demek istedi. Çünkü bence Cem Yılmaz'la olan beraberliğinde Serenay Sarıkaya bayağı bir üzüldü. Bana göre morali bozuldu. Çünkü paylaşımlarında yüzü gülmüyordu. Ve bir an önce kendisini toparlaması gerektiğini hep altını çizdim ve birazcık dedim magazinden uzak durmalı. Yani paylaşımlarına dikkat edebilir, yaşadığı beraberliklere dikkat edebilir. Bence bu süreçte birazcık dedim basından uzak durmalı. Çünkü olumsuz haberlerle daha çok gelmeye başladı. İşte silikonlarını yeniletti. Bunu ortaya çıkaran vale kovuldu gibi haberler Serenay Sarıkaya'nın çok tarzına uyan haberler değil. Biz onu bu kadar, özellikle bu seneden bahsediyorum. Yani 2020 senesinden bahsediyorum. Bu kadar magazinde bu anlamda haberlerle görmeye alışkın değiliz ve hepimiz şaşırdık. Bu anlamda uyardım. Yani iyi bir şey söylemeye çalıştım ve ekranların Serenay Sarıkaya'yı çok özlediğinde altını çizdim. Bence çoğunuz benimle hemfikirsiniz. Tabii ki özlemeyenler de varmış. Öyle yazmışsınız yorumlarda ama genel olarak herkes özlemiş. Ne olursa olsun gerçekten bence ekranlarda olmayı hak eden başarılı bir oyuncu. Ben oyunculuğunu da gerçekten çok beğeniyorum. Ve Serenay Sarıkaya her yerin tozunu dumanına katan ilk böyle kadın oyunculardan olabilir. Yani o anlamda onu başarmış olan. Çünkü çok güzel yapımlarda oynadı ama ekran yolculuğundaki o süreyi birazcık açtı. Ona bir an önce mani olması gerekiyor. Bu konudaki yorumumu da yaptım. Bakalım sizler o videoma hangi yorumları yapmışsınız. Tabii ki şimdi Hande Erçel'in eski sevgilisi Murat Dalkılıç, Kerem Bürsin'in eski sevgilisi Serenay Sarıkaya. Bununla ilgili olarak fanlar herkes yoluna baksın, kimse kimseyi kırmasın, mutlu olsun, herkes mutlu olsun demiş. Öncelikle Hanker Edser'e teşekkür ederim. Bir tık daha olumlu yorum yapmasını beklerdim ama genellikle olumlu bir şey söylemiş aslında. Kerem en çok Hande ile yakışıyor, sonuna kadar Hanker demişler. Tabii ki Hanker fanları bu anlamda daha böyle fevriler ama bir tık daha alttan almaları gerektiğini düşünüyorum.
Serenay'ın dönemi bittiğine yönelik yorumlar yapılıyor ama ben tek tük yapılıyor. Buna çok katılmıyorum. Bence Serenay Sarıkaya'nın dönemi tekrar yeniden yakın zamanda başlayacak ve yeniden Serenay Sarıkaya'yı bence manşetlerde göreceğiz. Çünkü Serenay Sarıkaya hafife alınması gereken bir oyuncu değil bana göre. Abla, ben Hanker'e tabii ki inanıyorum. Yani bazıları partnerleriyle bu kadar yakın olup sevgili olmayanlar da var. İnşallah okursunuz. Yani şey diyor. Başrollerinde yakın olup birbirine yakın gibi durup aslında sevgili olmayanlar da var demiş ama hangi diziye bakarsanız kimyasının gerçekten uyduğu ve aşk haberlerinin çok yoğun olduğu, yoğun bir şekilde yapıldığı partnerlere bakarsanız hep gerçek hayatta aşk yaşadığını görürsünüz. Yani işte Bergüzar Korel, Halit Ergenç gibi, Fahriye Evcen, Burak Özçivit gibi, Neslihan Atagül, Kadir Doğulu gibi şu an aklıma gelenler bunlar. İlk üçü sıraladım zaten size. HanKer cephesinde zaten değerli takipçiler bir sorun yok. Serenay Sarıkaya ile ilgili de zaten sadece bir parantez açtım. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen yapın. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Birbirinizi kırmadığınız için de teşekkür ederim. Hoşça kalın.